Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. C# dersleri serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde kısaca Access Modifier'lara, yani erişim değiştiricilere değinelim. Bunlar nedir? Public, Private, Protected ve Internal diye Access Modifier'larımız var, erişim değiştiriciler. Bir buton ve bir label'la bunlara değinelim. Şimdi arkadaşlar bir tane sınıf ekleyeyim ben. Sınıf ekle. Yine bu araba olsun. Araba sınıfı. Ekledim. Sınıfım geldi. Şu internal'ı public yapıyoruz biz. Neden? Bundan biraz bahsedeceğiz. Şimdi geliyorum. Burada değişken değiştirirken de public kullandık. Public string ad olsun mesela. Ad. Şimdi geliyorum. Butonuma çift tıklıyorum. Bir tane nesne oluşturayım. Nesne. Araba sınıfından nesne. Araba diyorum. Araba 1 olsun, eşittir new araba diye nesnemi oluşturdum. Şimdi bu araba 1'in ad kısmını değer vereyim. Opel olsun. Opel. Şimdi bir de Opel yazabileydim iyiydi. Şimdi geliyorum. Diyorum ki label 1 nokta text eşittir araba 1 nokta ad. Çalıştırınca şöyle tıklayınca Opel geliyor. Şimdi arkadaşlar bu araba alanında biz buraya public diyorsak bunu bütün kullanımlara açık hale getiriyoruz. Yani buradan da bu araba 1 nokta adı çağırabiliyoruz. Şimdi mesela bir de private var. Private özel demek, public kamuya açık demek. Private. Şimdi eğer bir şey yazmazsam bu arada bu private'tır, özeldir arkadaşlar. Ben yazarak göstereyim. Özel access modifier. Şimdi gelip formun kod kısmına şöyle bir şey dersem araba 1 nokta. Bakın adı bulmuyor. Niye? Çünkü ben bu ad kullanımını bu sınıfa özel hale getirdim. Başka yerde kullanamam. Ama public dersem şimdi araba 1 nokta ad dersem gelir. Yani bu başka yerlerde de kullanmamıza yarayan access modifier'dır. Şöyle yapayım yorum. Public genel kullanıma açık access modifier. Şimdi bir de private var. Private Bulunduğu sınıfa özel access modifier, yani erişim değiştirici, erişimine yetkiyle ilgili değişimlere karar veriyor. Erişim değiştirici. Private da genel kullanıma bulunduğu sınıfa özel erişim değiştirici. Evet, bunu değindik. Bunlardan başka protected var. Korumalı. Bu da yine bulunduğu yere özel bir şekilde. Bunlardan ileride biraz daha detaylı bahsedebiliriz. Bir de internal var. Biz public ile genel kullanım açıyoruz. Şunlar kısıtlı kullanım demek access modifier olarak bunu değinmiş olalım. Mesela arkadaşlar, public string ad, şöyle bir şey koyayım. Private string renk diyeyim. Private string renk. Şimdi bakın, ben burada kod kısmında araba bir nokta ada ulaşabilirken araba bir nokta renge ulaşamıyorum. Ama gelip şurada bunu da public yaparsam artık orada da araba bir nokta renge ulaşabileceğim arkadaşlar. Bunu bahsetmiş olayım. Şunu bir daha Ctrl Z, private. Bunlar bizim erişim değiştiricilerimiz, yani access modifier'larımız. Bunlar arkadaşlar, şu şekilde bir özetleyip bu dersi bitireceğim. Public, the code is accessible for all classes. Kod bütün sınıflarda ulaşılabilir. Her sınıfa kullanıma açık access modifier'ımız, erişim değiştiricimiz. Private, the code is only accessible within the same class. Kod sadece bulunduğu sınıfta kullanılıyor. Protected, the code is accessible within the same class. Bulunduğu sınıfta kullanılabiliyor ya da or in a class that inherited from that class. Ya bulunduğu sınıfta ya da bu sınıftan türetilmiş, kalıtılmış bir sınıfta kullanılabiliyor. Kalıtımla ilgili başka dersimizde olacak. Internal, the code is only accessible within its own assembly. Yani sadece kendi derlemesinde kullanılabiliyor. Başka derlemelerde kullanılamıyor. Yine internal'a belki ileride daha geniş değinebiliriz. Şimdilik public, private, buna değindik. Metotlardan, sınıflardan itibaren arkadaşlar hep public kullandık. Bunun sebebi bizim public'i şurada yeni bir sınıf oluşturup sonra form 1 sınıfında çağırmamızdan dolayı hep public, public, public yaptık. Bunlara biz access modifier, erişim değiştirici diyoruz. Aralarındaki farka da kısaca değinmeye çalıştık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.